Gelsin mi hocanız? Gelsin. Farkında mısınız? Benim bacağım geçti ama birazcık daha. Bir iki üç gün daha bekleyeceğim. Sağlam alacağım. Ondan sonra devam. TÜRKÇENİN Divası Nazlı Hocanızın YouTube kanalına, sayfasına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. En güzel başlığı anlatıyorum. En çok zorlandığınız başlık ama artık son olsun lütfen. Dır, geniş zaman ek eylemini anlatıyorum. Başına i'yi alamayan tek ek eylemimiz dırdır sevgili arkadaşlar. Unutmayın sakın. Anlatacağım çok güzel bilgiler vardır. Lütfen başına ı getirmeye çalışmayın çünkü bunu yapıyorsunuz. Çok basit bir örneğiyle Türkiye'nin başkenti Ankara'dır diyorum. Böyle yapıyor öğrencim. Türkiye'nin başkenti Ankara Idır. Ya niye Idır diyorsun? Öyle bir şey yok ki Türkçe'de Idır diye bir kullanım yok. Dolayısıyla bunun başına ı falan getirmeye kalkışma. Adı nedir? Geniş zaman ek eylemi. Hadi hatırlayalım. İdi'nin adı 7'den aklımıza gelecekti. İdi 7. Y hikaye. Hikaye yazarken A'nın üzerindeki düzeltme işaretini unutmayacağız. İmiş, miş, yetmiş. Yet neydi? Rivayet. Rivayet imiş. S ek eylemin şartı ise ek eylemin şartı unutma sakın. Kipeklerinde de şart var, ek eylemde de şart var. Ama kip ekindekini sen ise diye okuyamıyorsun. Ek eylemin şartını ise diye okuyabiliyorsun. Sevgili arkadaşlar, ek eylemin kaç görevi vardır? İki görevi vardır. Ek eylem ya isimlere, isim soylu sözcüklere gelir. Hocam isim soylu sözcük dediğinde sen, kafam karışıyor benim. Seni tanıyor gibiydi. Gibi edat değil mi kurban olduğum? Seni tanıyor gibiydi. Ben size ne demiştim edatlarda? Edatlar tek başına yüklem olmaz demiştim, hatırlıyor musunuz? Tanıyor gibiydi yüklem. Peki gibi edat, o sondaki d de idi diye okuyorsun, ek eylem. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir edat ek eylem alarak yüklem olmuştur? Ya da diyorum ki boyu bacak kadarmış. Kadar edat, kadarmış, kadar imiş. Ne yaptım yine? Edata getirdim. Dolayısıyla hani böyle adlara ad soylu sözcük deyince kafan karışmasın. Fiil dışındakilere biz ad soylu sözcük diyoruz. Tamam mı kuzucuğum? Şimdi iki tane görevi var. Bir, isimlere, isim soylu sözcüklere geliyor. İki, ne yapıyor? Fiil kip ekini alıyor. Bir fiil kaç tane kip eki alabilir? Bir tane. Ya haber ya dilek, bir tane alabiliyorsun. Kip ekinden sonra geliyor, tamam mı? Ek eylemin görevi bu. Hangisinde ek eylem farklı bir görevde kullanılmıştır dediğinde isme mi geldi, kip ekinden sonra mı geldi, buna bakacaksın. Sonra bir diğer uyarım şu: ek eylem sorusu çözerken cümlenin sadece yüklemine bakılmaz. Ek eylem cümlenin sadece yükleminde olacak diye bir kural yok. Ek eylem cümlenin her yerinde olur. Hava soğuksa montunu giy.
Gi yüklem. Şimdi burada ek eylem yok diye bu cümlede ek eylem yok mu diyeceğim ben? Hava soğuksa diyorum. Hava soğuk ise ek eylem cümlenin her yerinde olur. Dolayısıyla ek eylemle alakalı soru çözerken lütfen sadece cümlenin yüklemine gitmeyin. Dırın adı ne hocam? Dırın adı da geniş zaman ek eylemi. Özelliği nedir? Buna ait bir özellik var. Başına bir i gelmiyor, tamam. Yüklemi isim olan tüm cümlelerde, bakın yüklemi isim olan tüm cümlelerde yazılmasa bile, bunun böyle bir özelliği var. Biraz böyle sıkıntılı bir ek eylem. Yazılmasa bile her zaman ek eylem vardır, unutma. Bu bir kural. Yüklem isimse ek eylem var. Bir başka kural daha söyleyeyim mi? Konumuzla alakası yok ama yüklem isimse çatı olmaz. Çatı nerede olur? Çatı sadece yüklemi fiil olan cümlelerde olur. Bir cümlenin yüklemi isimse orada çatı olmaz. Unutma sakın. Bir cümlenin yüklemi isimse orada her zaman ek eylem vardır, istisnasız. Bugün gayet iyi. Bugün gayet iyi. İyi yüklem mi? Evet. İyi isim değil mi? Evet. O zaman bu cümlede ek eylem var. Tamam. Peki ya da Nazlı bugün çok mutlu. Mutlu yüklem. Bu arada mutlu kelimesinin türemiş olduğunu unutmayın. Mut isim köküdür. Muttan mutlu olmuştur. Mutlu isim. Bu cümlenin yüklemi isim. O zaman burada ek eylem var mı? Var diyeceksiniz. Evet, yüklem isimse ek eylem var. Birinci şovu bu. Tamam mı? İkinci şovu şu. Yüklem isim. Yüklem buldum. Yüklem isim. Tamam. Bazen de yazılıyor ama dır şeklinde yazılmıyor. Nasıl yazılıyor? Şekil değiştiriyor. Im, ız, sın, sınız, lar. Eflatun, bana bu geçenlerde bunu sormuşsun. Bak sen benim kadar gerçekten Türkçeyi öğrendin. Ya ben diyorum ki özel isimlere gelen çoğul eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Eflatun, buradaki ek eylem ya. Bunu hani o yazmışsın, onlar Atatürk, onlar Türkler mi yazmışsın? Evet, orada cümlenin yükleminde olduğunda hani çoğul eki değilse o zaman ne yaparsın? Ek eylem olduğu için kesme işaretiyle ayırırsın. Yapma lütfen böyle şeyler. O beni anladı. Şimdi yüklem isim, tamam mı? Yüklem isim ve bu isimde ım, ı, sın, sınızlar ekini gördüğünüzde buna ek eylem diyorsunuz. Ben öğretmenim. Ben öğretmenim. Öğretmenim. Öğretmenim geldi. Bu konuyu Öğrendim. Hadi yapalım. Ben öğretmenim. Öğretmenim yüklem. Öğretmen nedir? İsim. Ama öğretmek fiil. Ya tamam fiil, kökü fiil. Fiilden isim olmuş. İsim yani. Tamam mı? Yüklem şu an isim mi? Öğretmen kelimesi isim. Şuradaki im eki ne ekidir dersem ek eylem diyeceksin. Ek eylemin geniş zamanı diyeceksin. Uzat. Ek eylemin geniş zamanının birinci tekil kişisi. Ya tamam ek eylem kurban oldum. Ek eylem. Öğretmenim geldi. Ha, öğretmenim geldi. O benim öğretmenim. Dolayısıyla buradaki im nedir? O iyelik ekidir. Aitlik ekidir. Bu konuyu öğrendim. Öğrenmek fiil, di, görülen geçmiş zaman kip eki. Öğrenen kim? Ben. Burada ben anlamı katıyor. Bu nedir? Kişi eki. Al sana im ekinin farklı farklı işlevlerde kullanımı. Peki ben Türk'üm. Türk'üm. Türk'üm yüklem mi? Evet. Yüklem isim mi? Evet. Hatta özel isim. Ek eylem, çekim eki. Hani bir önceki derste yazdım ya ek eylem çekim eki. Peki özel isimlere gelen çekim ekleri ne oluyordu? Kesme işaretiyle ayrılıyordu. Dolayısıyla ben Türk'üm dediğinde Türk'üm yüklemdir. Oradaki üm eki nedir? Ek eylemdir. Unutma sakın. Unutma. Başka ne söyleyelim? Iz. Biz çalışkanız. Çalışkanız yüklem. Çalışkan kelimesi isim. O zaman oradaki ız eki nedir? Ek eylem. Hocam biz Müslümanız. Tamam, Müslüman kelimesi din adları büyük yazılır. O dine mensup olanlar da büyük yazılır. Biz Müslümanız dediğinde nasıl yazarsın? Şuraya yazayım mı? Biz Müslümanız. Müslümanız yüklem. Müslüman kelimesi özel isim. Izda ek eylem. Çekim eki. Dolayısıyla özel isme geldiğinde kesme işaretiyle ayırdım. Bu kadar. Isın. Çok kararlısın. Kararlısın yüklem. Kararlı kelimesi isim. Oradaki sın ek eylem. Ya bunun neresi zor kurban olduğum? Hatta geç bunu. Hadi mesela çok kararlısın. Bu konuda çok kararlısın. Kararlısın yüklem. Kararlı kelimesi isim mi? Evet. Sana diyorum ki bu cümlede ek eylem var mı? Var diyeceksin. Bu kadar. Yüklemi isim olan tüm cümlelerde ek eylem vardır. Senin şu dır geniş zaman ek eylemin yüklem isim olduğunda bazen hiç yazılmıyor. Yazılmıyor. Benim hiçbir derdim yok. Hadi ya. Yok yüklem. Yüklem isim mi? Evet. Bir ek de gelmemiş. Ek eylem var mı? Var diyeceksin. Yüklemi isim olan tüm cümlelerde istisnasız ek eylem vardır. Bazen de gıcık yazılıyor ama ız şey diye, dır diye yazılmıyor.
Yüklem, isim, isme, ım, ı, sın, sınızlar şeklinde yazılıyor. Ha senin buradaki yüklemin özel isimse bu ekleri de ne yapıyorsun? Kesmeyle ayırıp yazıyorsun. Neden? Çünkü bunlar çekim eki. Ek eylem çekim ekidir. Özel isimlere gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılır. Bir tanesi hariç çoğul eki. Çoğul eki, çoğul eki bak, çoğul eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Unutma sakın. Evet. Başka ne söyleyeceğiz dırla alakalı? Hocam. Evet, çok önemli bir şey daha söyleyelim hadi. Sevgili arkadaşlar, şimdi bir fiil kip eki aldığında bir tane kip ekini aldı. Haber, dilek hiç fark etmez. Hatta ne demiştim ben size kuzum? Emir dahil demiştim, hatırlıyor musunuz? Fiilde kip eki var. Tamam. Ha, sade kip eki olmasına gerek yok. Yanında bir yapım eki olabilir, olumsuzluk eki olabilir, kişi eki olabilir. Hani o alınabilecek diğer ekleri söylemiyorum. Anlaşıldı mı? Onları alabilirsiniz zaten. Onun benimle işi yok. Ben kipe bakıyorum. Bir fiilde kip eki varsa bu fiile ben çekimli eylem diyorum. Tamam mı? Çekimli eylem. Ne demiştim ben size? Emir de çekimli eylemdir. Çünkü biz emiri de ne yapıyoruz? Kip başlığında, dilek kiplerinde anlatıyoruz. Unutmayın. Ya o kadar güzel ders anlatıyorum ki yine korktum, bir bakayım dedim. Ya işte. Şimdi tamam mı? Bu çekimli eylem. Peki kipten sonra idi, imiş, ise de gelse, ha, kipin üzerine yani ek eylemde gelse. Evet, ne olur? İşte bunun adına birleşik zamanlı fiil. Diğer adı birleşik çekimli fiil. Hocam ya ne çok çektik şu zamandan. Ne çok çektik zamandan. Birleşik zaman, birleşik çekim. Başka bir adı yok. Ya birleşik zamanlı fiil ya da birleşik çekimli fiil. Başka adı yok. Sadece 3 ek eylemli oluyor. İdi, imiş, ise. D silmişim. Dır, dırla birleşik zaman olur mu? Asla. Asla. Ama seçeneklerde olacak. İşte benim öğrencim o seçeneği hemen böyle eleyecek. Tamam mı? Dır kipekinden sonra geliyor ama asla birleşik zamanlı, birleşik çekimli fiil oluşturmuyor. Peki bu da cepte mi kuzucum? Evet. Çalışıyordu, çalışıyor idi. Çalışmaktaydı, çalışmakta idi. Yormakta aynı. Kipekinden sonra geldiğini. Şimdiki zamanın hikayesi diyeceğiz. Anlatacaksa, anlatacak ise. Andan anlamak, anlamaktan anlatmak. İki tane yapım eki var. Anlatacak, ecek acak gelecek zaman, sa, anlatacak ise. Gelecek zamanın şartı.
Gelmeliymiş. Gelmek fiil, malımeli, gereklilik imiş. Gerekliliğin rivayeti diyorum. İdi, imiş, ise ile birleşik zamanlı fiil yapıyorum. Peki bu konu bitmiştir. Hadi bakalım soru çözün artık. Bu konu bitmiştir dediğinizde, bu konu bitmiştir dediğinizde öğrendiniz her şeyi. Bu konu bitmiştir. Bitmek fiil, mış, kipeki, tır, ek eylem. Birleşik zamanlı fiil mi? Asla, asla, sakın. Kip ekinden sonra dır gelmiş. Birleşik zamanlı fiil yapmayan tek ek eylem bu. Unutma sakın. Peki bir şey daha söyleyeceğim. Buradaki dır kip ekinden sonra geldiğinde cümleye ne yapıyordu? Ya kesinlik ya olasılık anlamı katıyordu. Burada arkadaşlar bu konu bitmiştir, hadi soru çözün artık dediğimde kesinlik anlamı var. İşte bu durumda buradaki <laughs> sığamadım. Buradaki tır ekine biz ne diyoruz biliyor musun? Can kulağıyla dinle. Pür dikkat şu an beni dinle. İşte buna biz bildirme eki diyoruz. Bildirme eki. Şu mış ne hocam? O da bildirme kipi. Haber kipinin diğer adı bildirme kipi. Bu bildirme eki. Kip ekinden sonra gelen dırlara o geniş zaman ek eylemine kesinlik olasılık anlamı katıyor. İşte ona bildirme eki diyorlar. Dolayısıyla bakın bildirme lafını gördüğünüzde sakin olun. Devamını okuyun. Bildirme kipi kullanılmıştır mı diyor. Bildirme eki kullanılmıştır mı diyor. Bildirme kipi haber kiplerinin diğer adıdır. Bildirme eki bu işte. Güzel bilgilerdi. Burada böyle bir ufak mola verelim. Bir sonraki ders yine şahane bilgiler vereceğim. Çok güzel bilgiler vereceğim. Abone değilseniz abone olalım. Beğenelim. Güzel bir derste iyi çalışalım. Görüşürüz.